Deneyimli magazin muhabiri ünlü gazeteci Serkan Hamza, 45 yaşında hayata gözlerini yumdu. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Uzun yıllar Takvim Gazetesi'nde magazin muhabiri olarak görev yapan Serkan Hamza, hayatını kaybetti. Serkan Hamza bir süredir kanser tedavisi görüyordu. Muhabir Aydın Hamza'nın da kardeşi olan Serkan Hamza 45 yaşındaydı. Dün öğle namazına müteakip Büyükçekmece Çakmalı Erçakar Camii'nde öğle namazında müteakip Çakmaklı Mezarlığı'na defnedildi. Ünlü gazeteci Serkan Hamza'ya Allah'tan rahmet, acılı ailesi ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Şimdilik videomuzun burada sonuna geldik. Gündeme dair gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız aşağıdan kanalıma abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Renkli Sayfalar.